Merhaba arkadaşlar, herkes videomuza hoş geldi. Bugün yanımızda harika mı harika gösteriyoruz.
Ben
Lalisa yani sister'ım var. Hoş geldin sister'ım.
Ben tam bir Lalisa açtım.
Lalisa.
Lalisa, Lalisa. Hadi izleyelim bakalım neler oluyor.
Evet, birinin karşısında biri var, birinin karşısında biri var. Kızın şapkası güzelmiş. Nisa, bana bu şapkanın aynısını gerçek hayatta alır mısın?
Alırım. Yani şu kırmızı olan mı?
Evet, çok güzel. Hoşuma gitti.
Ama yüzü çok kötü.
Yüzü harika lan. Şu an isterdim ben bunu.
Bana göre.
Benim
Ya ben sana bu şapkadan alayım mı Robux'um olursa?
Robux'um var da benim yetmez ona. <laughs>
E nereden biliyor?
Çünkü bu şapka 100 Robux.
Tamam. Ben bir tane Roblox indirme oyunu izledim. Her yürüyüşümde Robux kazanıyorum.
1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Başladık şu an.
Güzel değil mi?
Ebe hiçbirini yakalayamadı. Nisa, eğer ben ebe olursam ilk seni öldüreceğim.
Ya!
<laughs> Arkadaşlar şu an ebe olmak istiyorum çünkü ilk Nisa'yı öldürmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Evet bakalım.
Arka bahçe atölye mi? Efsane odası mı? Arka bahçe mi? Tüken mi yoksa?
Arka bahçe. <laughs>
Ebe kim olacak? Ben Nisa.
Ben Nisa'yı.
Lisa. Neyse.
Ya. Evet arkadaşlar, ebe başkası oldu. Nisa beni takip et çünkü arka bahçede bir sürü bildiğim yer var.
Ben seni nereden göreyim şimdi? Burada mısın?
Arkamda. Buradayım, burada. Gel.
Ben aşağı atlayayım.
Aşağıya atlama, aşağıya atlama, gel. Gel gel gel.
Yani
Kız gel. Şu.
sen burada nereye? Ben burada gibi biliyorum.
Gel gel arkandan. Arkandan bana doğru gel. Şimdi gel. Aşağıya atla. Koş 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 koş.
Saklama süresi 38, 35.
31. <laughs>
Ne yaptı?
Arkadaşlar şu an korka korka. Nisa gel, beni takip et.
26 saniye. Azıcık.
Duvara yapışa yapışa git. Duvara yapışa yapışa git.
Parfüm telefon.
Gel. Nisa gel gel Nisa.
Giremiyorum.
Gel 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 gel, gel buraya gel. Tadam.
Bir dakikalığına parfüm telefon sesini kısayım da.
Bir dakikalığına saygı duruşu.
Allah kahretmesin, bu kendi kendine nasıl telefon açılıyor anlamıyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Ebe şu an bizim yanımızda olduğunu biliyor musun?
Kardeşimin telefonu.
Kim?
Ebe.
Ha? Ebe?
Ebe bizim o tarafa doğru geliyor. Bak eğer gelirse kaçacağımız noktayı gel seninle birlikte göster. Neredeydi lan çıkış?
Gel yine oraya gidelim.
Gel gel, ebe gelmeden. Nisa gel gel ebe. Ebeye gözükmeden koş koş koş.
Evin içine gidelim.
Ebe şu an arkamızda mal gibi, biz niye çıktık yerimizden?
İzliyor mu?
Zıpla. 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 Aferin. Gel şuraya. Gel gel gel, koş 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 koş. Ebe bizi görmedi. Şuradaki butona gir.
Oo.
Gel gel, beni takip et.
Tamam.
Hay atlama, gel. Gir şuraya.
Nereye?
Al. Burası, al sana güvenli yer.
Girdim.
Gel sen bu ortada dur, ben burada durayım, ebeyi izleyeyim. Ebe bizi görmüş. Oyunda donmuş. Ebe dondu.
<laughs>
Ben ebeye bakacağım, sen sakın çıkma ha.
Ne sanalım?
Ebe şu an acayip hızlı. Birini gördü. Ben ebeye bir şey atacağım.
Ebe hareket yapıyor. Videoda mıyız? Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bu arada Nisa kanalımıza hala abone olmayanlar var.
Kısım.
Sen orada ne yapıyorsun?
Burada oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Çay içeyim.
Ben de biraz eve bakalım mı?
Düz bakalım ebe. Ebe bizi gördü, ebe bizi gördü. Run run, içeri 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 içeri. Bir kat içeri. Bir kat aşağı aşağı. Bir kat aşağı.
Çıkamıyorum. Kafan çok büyük.
Kafası çok büyük zekiliğinden. Gel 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 gel.
Aslında.
Bana güven. Gel aşağı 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 aşağı. Tamam bak sen tam bak bu noktada dur.
Oha, burası en güvenli yer.
Bu noktada. Ben ebeyi izleyeceğim. 6 kişi kalmış şu an. Elim ayağım titriyor ebe bizi görürse.
Eve her şey 6 kişiyi de yakalayın.
Ebe bizim yanımızda.
Ne?
Ebe bizim yanımızda, sessiz.
Aşağı atıyor mu?
Hayır sen çıkma, sen çıkma, sen çıkma. Sen orada kal.
Tamam.
Ben güvencilikten.
Bir dakika içinde ben öldürmek
Ebe şu an aşağıda, uzaklaş. Uzaklaşıyor. Uzaklaştı, tamam. Güvendeyiz.
Eğer 56 saniyede beni yakalarsa helal olsun diyeceğim ya.
Bak eğer ebe beni yakalarsa, bak yüzlerimiz aynı zaten. Eğer ebe beni yakalarsa bak sana söylüyorum, tamam mı? Arkamdan ağlamayacaksın. Hakkını helal edeceksin.
<laughs> Gülerim daha iyi.
Kuzen ebe şu an ben ebeyi görüyorum. Masanın üstünde dolanıyor. Şöyle.
32 30 saniye kaldı. Ama 32'de patladı orayı.
Nisa dillik yapacağım ben. Beni takip edecek mi? Dilliğimde.
Evet.
Gel gel. <laughs> Şu 10 saniye kala, 10 saniye kala aşağıya atlayacağız, tamam mı?
Neredesin?
Gel.
Neredesin?
Aşağı. 10 saniye kala aşağıya atlayacağız. Ebeye kendimizi göstereceğiz. Hazır mısın?
E sen kendini yürüyemiyorsun.
10. 10 saniye kaldı, koş.
Neredesin?
Aşağıya atladım. Ebe pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Vay, yakalayamadı.
Ebe. Da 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 da.
Güzel. Bir anda yakalarsın ben ebeciğim.
Şimdi ebe beni hayatta yakalamayacağı bir yer biliyorum. Neresi?
Bak çok. Bak.
Ethan'ın odası. Ebe bir de ben oluyormuşum. Ebe ben olayım lütfen. Ebe. Ya bir bak, o kız atlasaydı ebe ben olurdum.
Dedim. Harita seçiliyor diye ben de hala.
Ya vallahi bizde başladı. Nisa beni takip et.
Ben bile seçsem.
Reset atma, reset atma, reset atma.
Tamam, atmadım.
Gel.
Aa, ben reset atmışım.
Ay geri zekalı, beni izle bari.
Tamam.
İzliyor mu?
Hayır, bir dakika bulayım mı seni? Tamam. Sen bilgisayarların oradasın. Bu derece.
Ebenin beni bulamayacağı yer. Mal gibi niye burada geziniyorum ben, gideyim ebenin bulamayacağı yere gideyim. Koş koş koş. Koş Hira koş.
Ethan'ın odası ise Ayten nerede?
Etek nerede etek?
Oo, verdiğinden çıktım. Çok küçüksün.
Şu an kendimi tehlikeye atacağım.
Yastığın içine gir. Yastığın içine gir. Ha, oyun başladı. Ebe selam vermesin ha.
Selamun aleyküm.
Oo. Koltuğa bak. Adamın koltuğu bizimkinden güzel.
Nisa.
Bak bu kupayı ebem alamıyor.
Ebe nerede ebe?
Ebe ekran mı?
Ebe etraf. Beni ebe hayatta bulamaz bu arada.
Ama ha orada dur. Aferin.
Ebe beni burada hayatta bulamaz çünkü gideceği yeri biliyor. Aa, burada hiç bulamaz.
Orada yalnız sen yüksek yüksek değilsin.
Yüksek yüksek tepelere gınasına. Neyse arkadaşlar. Ben artık dayanamayacağım. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.